Obezitede cerrahi yaklaşım temelde ikiye ayrılmaktadır. Besinlerle alınan enerjinin azaltılmasına yönelik bariyatrik cerrahideki hedefimiz, besinlerin gastrointestinal sistemde emilimlerini azaltmaktır. Bu amaçla gastrik bypass, mini gastrik bypass, gastroplasti, gastrik banding veya gastrik intragastrik şekilde yerleştirilen balon ve benzeri yöntemler kullanılmaktadır. Rekonstrüktif cerrahide ise vücudun çeşitli bölgelerine lokalize olmuş mevcut yağ dokularının uzaklaştırılması hedeflenmektedir. Bu tedavi daha çok estetik ağırlıklı olup eğer hasta obezite tedavisinin gereklerini yerine getirmezse yağ birikimi tekrar gerçekleşebilmektedir. Günümüzde minimal invaziv tedavi yöntemlerindeki gelişmeler ve laparoskopik cerrahide elde edilen ilerlemeler neticesinde morbid obezitenin tedavisinde düşük komplikasyon riskleri ile aşikar ve sürdürülebilir kilo kaybı sağlayan gastrointestinal cerrahi işlemlerde belirgin artış olmuştur. Cerrahi girişimler ile elde edilen kilo kaybı sonucunda obez hastalarının büyük bir çoğunluğunda yandaş hastalıklarının tamamen ortadan kalktığını ve bunlarda gerileme olduğunu aşikar olarak görebilmekteyiz. Geniş serilerde yapılan çalışmalar neticesinde laparoskopik gastrik bypass ameliyatı veya diğer adı ile Roux-en-Y gastrik bypass ve günümüzde daha da güncel olarak uygulanmaya başlanan ve giderek de yaygınlaşan laparoskopik tüp mide ameliyatı dediğimiz laparoskopik sleeve gastrektomi ameliyatları morbid obezite hastalarında kilo kaybı ve metabolik bozuklukların düzeltilmesinde en etkili tedavi yöntemleri olarak gözümüze çarpmakta ve bizler tarafından da yoğun bir şekilde uygulanmaktadır.